Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell TV Plus cihaz güncellemesi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt verip sizlere aktarımı gerçekleştirelim. TV Plus uygulaması yeni nesil Apple TV, iOS 11 ve üzeri tüm cihazlarda, Android 5.0 ve üzeri tüm cihazlarda desteklenmektedir. Yazılım güncellemesini ayarlar kısmından yapabilirsiniz. Eğer Turkcell TV Plus'ta cihaz yani yazılım güncellemesi yapmak istiyorsanız bunun için Turkcell TV Plus'ın ayarlar bölümünü açın. Burada yazılım güncellemesi kısmını bulacaksınız. Yazılım ya da cihaz güncellemesi kısmından Turkcell TV Plus'ın tüm yazılım, tüm cihaz güncellemelerini indirebilirsiniz. Mutlaka internete bağlı olduğunuzdan da emin olun. Turkcell TV Plus'ı güncelledikten sonra çok daha rahat bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.